Sizlere önemli bir duyuruda bulunmaktayımdır. Zengin vs Fakirin Hayatı bölüm 1 ile başlamaktayız. Zengin vs Fakirin Hayatı 22. bölümde kalmıştık. Ama Zengin vs Fakirin Hayatı sıfırlandı ve tekrar baştan çekilecek ve bir sürü bölümden oluşmakta olacaktı. Ve bu son sıfırlamaydı. Ve bunda ne sezon finali ne de final olacaktı. Yani final olursa Zengin vs Fakir bir daha başlamayacak. Haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone ol ve like at, aileme katıl. Minecraft B Zengin vs Fakirin Hayatı bölüm 1. Fakir zengin olmuştu. Başlıyor. Ay çok fakirim ya. Ay çok üşüyorum. Of. Şuraya zengin birisi taşınmış. Acaba ondan yardım mı alsam? Yok ya, o gün gittiğimde kızmıştı. Of, bari şu botumu giyeyim. Son elmam kaldı. Bir şeyim de kalmadı. Of. Elmamı yiyeyim. Of, mecbur ondan dilenmek zorundayım. Bana para verse yeter. Veya şu ev verse, o ev en azından sıcaktır. Bu ev boş, kimse oturmuyor, o yapmış. Tık tık. Gelin, içerisi boş. Yani kapı açık. Heh. Zengin, bana para verebilir misin? Ya of ya. Yukarıdaki sandıktan bir tane elmas al. Bir tane elmas bile. Bak kontrol edeceğim, eğer bir hırsızlık yap var ya. Doğduğuna pişman ederim seni. Yani buradan seni çıkartmam. Öldürürüm seni. Evinin altına sana mezar yaparım. Tamam zengin. Yukarıdaki sandık dedi. Uf, evi çok güzel. Burada yok. Ha burada, oha. Şu kadarını alayım da 3 tane değil bir tane dedi. Heh. Acaba bir sürü mü alsam? Kaçarım şuradan ya. Ama yok, ben kötü birisi değilim. Zengin bak bir tane aldım. Kontrol edebilirsin. Bak bir tane. Bak üstümde başka hiç yok. İyi aferin. Oh. Fakir. Efendim zengin. Senin evin yok mu? Var ama toprak, yani geceleri çok soğuk oluyor. Şu yandaki ev de senin olsun hadi. Aa, çok, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar zengin iyi birisi çıktı aslında.
Bu ev benim mi artık? Bakalım. Bu ne ya? Böyle bir yer açılıyor. Neyse sonra bakarım. Ama bir tane elmasım var ya. Sandığa koyayım. Bir şey alırım sonra. Hatta bunu şey çevireceğim. Bir sürü paraya çevireceğim. Hemen çevirelim şöyle. Bir sürü para. 9 tane elmasım oldu. O da iyi. Sandığıma koyayım. Aşağıdaki şalter neydi acaba? Kötü bir şey çıkabilir zengine desem mi? Bir bakayım yine ya. Zengin şimdi kızar filan. Evet. Aa, aşağı düştüm. Burada sandık var. Şundan çıkmam lazım hemen. Bu neymiş bu sandık ya? Acaba tuzaklı mı? Açsam mı ki zengin haber versin. Kapat. Açayım, en iyisi açayım. Oha! Orada elmas mı vardı bana mı öyle ya? Oha, bir sürü elmas var burada. Bu kadar elmas hayatımda ilk defa görüyorum. Acaba zengine desem mi? Ya da yok ya, bu ev artık benim. Benim olduğu için de elmaslar da benim. Burada kalsın. Oha, artık çok zenginim. Çok fakirdim, artık çok zengin oldum. Hemen bunun şerefine şuradaki toprak evimi kim kötü gösteriyor. Artık benim de güzel bir evim var. Çok zenginim artık. Şuraya şu toprakları kırayım. Elmasla hemen kılıç yapacağım kendime, elmas kılıç. Elmas kılıç en azından hızlı kırılır. Evet, elmas kılıç yaptım, hızlıca geri gideyim. Bakalım kırılacak mıyım siz? Evet, bakın çok hızlı kırılıyor bunlar. Şu tahta biraz zor kırılabilir. Ama artık elmasımız var ya, bir sürü. Yani kendime ev veya villa değil malikane yaptırabilirim onlarla. Koruma bile tutabilirim. Zengin gibi ya, olabilirim yani. Ama o paraları zengin gibi boş şeyler harcamayacağım. Hemen şunu temiz. Ha tamam, onları temizledik. Orada yatak da var. Artık bunları çöpe atacağım.
Aslında zengini pek sevmiyorum ya. Nedense arkadaş. Şunları hemen kapat. Ma yardımsever birisi. İnşallah o da kaba değil de iyi birisi olur. Ha, burası güzel oldu böyle. Acaba burası ne? Zengin yaptırmıştı. Şimdi girsem aa bana doğru bak. Böyle ay bakmıştık hep. Ha. Böyle bakalım bakayım. Labirent gibi bir yer sanırım ben. Ama güzel bir yer. Aa, burada kayboldum, şimdi ne yapacağım? Hemen geri gidelim. Geri düştük. Hemen şuradan çıkalım, koymaya gerek yok. Evime gideyim. Acaba şuradan falan dolaş. Zengine bakalım. Gözükmüyor ki. İşte git dedim geri ya. Zengin oldum ya arkadaşlar. Çok mutluyum şu an. Şuraya bir sandık koy. Bu sandığım atmayacağım. Da bunu şöyle koymak istiyorum. Buraya çöpleri şimdilik buraya koyayım. Kılıcım da şöyle kalsın. Çok güzel oldu. Seyahatim bende. Kapımı çaldı, bana mı öyle geldi ya? Ha, kapı çalıyor sanırım. Bekletmeyeyim. Ay. Ha, zengin gelmiş. Efendim zengin. Fakir her şey yolunda mı? Evet zengin, her şey yolunda. Ama ben bir bakayım dedim. Gel buyur içeriye gel. Yok gelmeyeyim ya. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz zengin. Görüşürüz fakir. Hadi bay bay. Her şey yolunda mı diye gelmiş.
Neyse bize bu kadarlık arkadaşlar. Zengin fakir. Birinci bölüm bu kadar. İkinci bölümde daha güzel maceralarımız olur inşallah. Bu bölümde zengin oldum, çok güzel. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz yarınki videomuzda. Hadi bay bay.